İyi günler sayın izleyiciler. Şimdi biz Antalya Lara yolundayız. dokuz nolu Halk Plajı'na doğru gideceğiz. Bu sahil yolu. Ve sahil yolu gördüğünüz gibi etrafları yapılaşmadan uzak, tamamen sayfiye yerlerine ayrılmış ve insanlar kalabalık. Bugün cumartesi olmasına rağmen gene de sahil boyları piknikçilerle dolu. Etrafında gördüğünüz ağaçlar okaliptus ağaçları, bir de maki toplulukları var. Yani doğal halini pek bozmamışlar bu sahilin. Ve gördüğünüz gibi çok kalabalık. Anacık babacık günü. Turistler de bol.
Yavaş.
Oy, dur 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 dur. Yani böyle karış, karışıklıklar da oluyor ara sıra. Gelenler var, gidenler var. Lara Birlik Halk Plajı diyor burası. Buradan yol boyunca sahil şeridinde e, plajlar var. İşte bir nolu, iki nolu, üç nolu. Biz şimdi dokuz nolu plaja gidip orada bir arkadaşımızın düğününe katılmak istiyoruz. Arabamızda arkadaşımız Hüseyin Ekin de var. Hüseyin Ekin'i gösteriverse ya Suzan, bir şöyle bir görsün.
Ben bilemem.
Döndürebileceğim, döndüremiyorum. İyi. Tamam. Bu ne kalabalık ya. Vay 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 vay. Bak hiç gelmemiştim ben buralara.
Hı.
Kaç yıl oldu?
Piknik yapıyor millet.
Piknikçiler Konyaaltı derse daha çok kalabalık. Adam yerleşiyor, yerleş, yerleş, yerleşsin de bize yol aç. Yani görüyorsunuz sayın izleyiciler, zar zor ilerliyoruz. Burası havalimanının alt tarafı. Üstten uçaklar gelip geçiyor. Şşt, şşt, şşt. Bir dakika, bir dakika dur. Burada durum bazen tehlikeli olabiliyor. Aniden önünüze bir araba çıkabilir, insan fırlayabilir. Bakarsın bir kedi köpek fırlayabilir. Ne olur ne olmaz. Yavaş gitmekte fayda var. Sahil boyu. Yani burada kilometremiz yirmi, yirmi beş, otuz, bazen on, bazen sıfır.
İşte Antalya dünyanın en güzel yeri demiş Atatürk. Gerçekten de öyle. Şu kenarları göster. Bak, bak kenarlarda hiç yapılaşma yok buralarda. Neden yapılaşma yok? Çünkü buralar havaalanının altı olduğu için e, fazla kat irtifası verilmiyor buralara. E, genelde de zaten halk plajlarının olduğu yerlerde fazla yapılaşma yok. Kaç noluya geldik gören var mı, bilen var mı? Şey, kaç noluya geldik biz?
Bilmiyorum abi.
Yani üç kilometre yolumuz var ama herhalde bazen bayağı gideceğiz. Burada çam ağaçları da var bu arada, kızılçam. Maki bitkileri de var. Okaliptüs yaprakları, yaprak, okaliptüsler de var. Evet. Hala bu kalabalık bitmedi. Bu insanlar nereden geliyor buraya anlamadım. Bugün cumartesi iş günü sayılır. Yarın kim bilir ne kadar kalabalık olur. Yarın pazar. Kaç dakika oldu Suzan?
Ne? Dakika göremiyorum.
Şu, şurada bak, şurada belli.
Üç dakika, dört.
dört dakika oldu. Olsun. beş on dakika olsun. Biraz hızlanalım artık. Kalabalığı biraz bitirdik gibi. Şurası kaç nolu?
Yavaş.
Lara Birlik kaç nolu? Hüseyin bak bakayım şuraya.
Bir şey yazmıyor abi.
Yazmıyor.
Allah Allah. Ee, biz dokuzu nereden bulacağız o zaman? Navigasyon gösterecek mi?
İsmi vardı ya.
Gösterecek.
Kaç kilometre kaldı?
Bir buçuk.
Bir buçuk. Burası polis kampı. Anladık. Peki daha sol, sola dön, kıvrıl. Evet, iyice yollar tenhalaştı artık. Şimdi dokuz nolu Halk Plajı'nda düğün salonu var. Düğüne, düğüne gideceğiz. Bak sen, bak sen. Bak, turistler atlara biniyor. Buyurun bakalım, size yol verelim. Sayın atlar. Dur, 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 dur. Amcam dur. Adam dinlemedi. Şunu ver bakayım, şuradan çekelim şunu.
Dur.
İyi. Al bakalım atlar. Bu arada atlara da denk geldik. Olabilir. Turistlere hizmet veriyor vatandaş. Atlı birlik turist, turistleri. İlginç bir manzara oldu bizim için de. Olsun. Ne diyor? My Thai Blast. Burada düğün salonu galiba.
Üç.
Burası üç. üç nolu halk plajı.
Dört.
Şura dört, beş. Bura beş.
Orada diyoruz dört. Bura beş.
beş. Burada
Safari yapılıyor.
he? altı.
Safari yapılıyormuş.
Evet, güzel. Yaklaştık. Yaklaştığımız zaman şuraya kırmızıya, kırmızı noktaya bas, kapatalım.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
yedi. Çok da uzak değilmiş bu ya düğüne. Bambu. sekiz.
Ardından sola dönün.
Sağa dönün dedi.
Yedi, sekiz burası. Bura dokuz.
Nereye?
Devam et. Bura dokuz değil mi?
beş yüz metre sonra sola dönün.
Sola dönün diyor. Niye?
Kapat bakalım bir.